Geldiniz. Bugün sizlere tavuklu dolma biber tarifi vereceğim. Malzemelerimiz: yarım kilo dolma biberimiz, 200 gram tavuk göğsümüz, 3 adet domatesimiz, yarım demet maydanozumuz, 2 yemek kaşığı salçamız, yarım çay bardağı zeytinyağımız, baharatlarımız isteğe bağlı, soğan ve sarımsağımız. Benim verdiğim baharat ölçüsü yarım tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı nane, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2,5 su bardağı pirincimiz. Tavuklu dolma biber yapımına başlıyoruz. İlk önce soğan ve sarımsağımızı pirinclerimizin üzerine alıyoruz. Daha sonra tavuğumuzu ilave ediyoruz. Tavuğumuzun üzerine salçamızı ilave ediyoruz. Rendelediğimiz domatesleri ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Maydanozumuzu ve zeytinyağımızı döktükten sonra karıştırma işlemine başlıyoruz. Özleşene kadar karıştırma işlemine devam ediniz. Yoğurma işlemimiz bitti. Dolma biberlerimizi yıkadıktan ve temizledikten sonra içlerine bir parmak tuzluyoruz. Tadının daha güzel olması için. Şu anda dolma biber harcımızı dolma biberlerimizin içine dolduruyoruz. Şimdi dolma biber harcımızı, dolma biberlerimizi ben kaşık yardımıyla dolduruyorum. Siz elinizle de doldurabilirsiniz. İsteğe bağlı. Çok doldurmamıza gerek yok. Taşmasın. Dolma biber doldurma işlemimiz bitmiştir. Şimdi kapaklarını koyup tenceremize alıyoruz. Ben domates kullanıyorum. İsterseniz dolma biberin kendi sapıyla da kapak yapabilirsiniz. Tenceremize dolma biberlerimizi yerleştirdik. Vermiş olduğum iç malzeme ile yaklaşık 30-35 adet dolma biber doldurabilirsiniz. Ben 13 adet dolma biber doldurdum. Siz tüketebileceğiniz kadar dolma biber doldurabilirsiniz. Dolma biberlerimizin yarısına gelecek şekilde suyumuzu koyuyoruz.
Ardından ben zeytinyağı ilave ediyorum. Parlak görünüyor ve daha lezzetli oluyor. Limon dilimleri koyuyorum. İsteğe bağlı ama tavsiye edebilirim. Dolma biberlerimizi ocağımıza aldık. 10 dakika kadar orta ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Daha sonra 20-25 dakika kısık ateşte pişireceğiz. 25 dakikanın sonunda piştiğinden emin değilseniz bir 10 dakika kadar da pişirebilirsiniz. Ben pişirmeye bırakıyorum şimdi. 30 dakikanın sonunda yemeğimiz pişti. Afiyetle yiyebilirsiniz. Tavuklu dolma biberimiz yemeğe hazır hale geldi. Herkese afiyet olsun. Bu ve buna benzer videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.